Hazreti Musa'nın bir yardımı var. Ee, Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarına. Özellikle maddi yardım anlamında örnek olarak Kasas suresinde bize anlatılıyor. Hazreti Musa Firavun'un zulmünden kaçmış, Medyen'e gelmiş. Hazreti Şuayb'ın hakim olduğu bölgeye gelmiş. Bakmış bir su kuyusu, e, orada çobanlar koyunlarını suluyorlar. Bir ağaç gölgesi var. Tutuyor kendini oraya atıyor. Günlerce aç susuz gelmiş oraya. Su var ama aç karnına su içebilir mi insan? Çok zor değil mi? Oraya oturmuş. Diyor ki ya Rabbi senden gelecek yardıma muhtacım ya Rabbi diyor. Allah'tan istiyor yardımı bakın. Senden gelecek yardıma muhtacım ya Rabbi. Fakirim ben diyor. Senden gelecek yardıma fakirim. Derken o erkek çobanlar koyunlarını sularken iki tane edepli bir iki tane bayan geliyorlar koyunlarıyla beraber e, kenarda bekliyorlar. Koyunlarını şöyle önlerine almışlar bekliyorlar. Hazreti Musa akıllı insan, peygamber olacak zaten, zeki insan, anlayışlı insan. Kızların edeplerini, ahlaklarını, namuslarını, iffetlerini anlıyor ve hemen varıyor kızlara diyor ki sizin durumunuz nedir, niye burada bekliyorsunuz? Kızlar diyorlar ki babamız yaşlı bir kimse. Normalde bu bizim işimiz değil, bu erkek işi. Koyunları sulamak, buraya kadar gelmek. Erkek işidir ama babamız yaşlı olduğu için gelemiyor. Biz getirdik, erkekler koyunlarını sulasınlar, sonra biz sulayacağız diyorlar. Yani edepli bayanlar bunlar. Tutup da o çobanlara, o bölgenin çobanları zaten. O nasılsınız, iyi misiniz, daha da nasılsınız, daha da nasılsınız diye muhabbete girmiyorlar. Kenarda bekliyorlar o bayanlar. Şuayb Aleyhisselam'ın kızları. Sonra Hazreti Musa onların koyunlarını alıyor, suluyor. O kuyunun e, taştan olan kapağını kaldırıyor. Onların koyunlarını suluyor, e, teslim ediyor. Kızlar böyle e, yılışmadan, böyle e, bir Müslüman kadına yakışan e, iffet e, durumuyla teşekkür ediyorlar ve çekip gidiyorlar. Daha sonra babaları niye çabuk geldiklerini sorunca bir e, güvenilir bir delikanlı vardı. Hem de güçlüydü. Bize yardım etti. Büyük kız diyor ki baba ücretli olarak tutacağın işçilerin en hayırlısı odur. Yani onu ücretli olarak tutsan da biz de şu işten kurtulsak, dolayısıyla bizim işlerimize de yardım etse. Git kızım o delikanlıyı çağır gel diyor. Ve Hazreti Musa'yı hanım kız böyle utanarak, istihyain, hayalı bir şekilde, edepli bir şekilde babam sizi çağırıyor diyor. Ondan sonra dönüyor arkasını yürüyüp gidiyor.
Bu arada yürürken tabi vadiden, tepelerden geçiyorlar. Rüzgar vuruyor. Ee, hanım kızın örtüsü vücuduna yapışıyor. Vücut hatları belli oluyor. İffet abidesi olan Hazreti Musa, ey Allah'ın kulu diyor. Sen şöyle arkadan gel de ben önden gideyim. Eğer yolu şaşırırsam sen beni sesinle düzelt diyor. Halbuki normal bir erkek için kaçırılmayacak bir manzara değil mi? Ne güzel. Hazır bir kız önde yürüyor işte. Endamı, boyu, posu güzel bir kız. Hemen işte iffet abidesi, iffet abidesi Hazreti Musa diyor ki ben önden gideyim. Ben önden gideyim. Şimdi kadınların namusu var da erkeklerin namusu yok mu? Biraz önce Nur suresi dedim değil mi? Nur suresi otuzuncu ayet-i kerimede Allah diyor ki ey erkekler, ey mümin erkekler, gözlerinizi haramdan sakının, namuslarınızı koruyun diyor. Önce erkeklere söylüyor, sonra ey kadınlar gözlerinizi haramdan sakının, namuslarınızı koruyun diyor. Yani önce erkeğe söylüyor, sonra kadına söylüyor. Erkeğin de gözünün namusu vardır, kadının da gözünün namusu vardır. Ve bütün bu namus, iffet meseleleri gözle alakalıdır, bakışla alakalıdır. Çünkü bakışlar diyor Peygamberimiz şeytanın oklarından birer oktur. Yani her şey, bütün fuhuş ve zina önce bakmakla başlar. Önce bakmakla başlar. Önce gözler zina yapar. Önce gözler alışır ahlaksızlığa, sonra diller alışır, kulaklar alışır, eller alışır, sonra diğer organlar sırasıyla gelir. Televizyonları seyrede seyrede bu nesil ne yapıyor? Harama alışıyor. Haram olan ahlaksız, edepsiz resimlere baka baka bu nesil harama alışıyor. Önce ben hatırlarım televizyonun ilk böyle yaygınlaşmaya başladığı dönemlerde işte Türk filmleri olurdu siyah beyaz televizyonlarda. Böyle basit uygunsuz, şimdi basit diyorum, böyle uygunsuz sahnelerde utanırdı kızlar, anneler, çocuklar utanırlar, hemen yüzlerini çevirirler, ellerini kapatırlardı. Böyle ufacık, böyle basit öpüşme sahnelerinde. Hatta çocuklar tabii bilmedikleri için ne yapıyor filan, dişini çekiyor yavrum falan derlerdi. Böyle e, izah etmeye çalışırlar. Şimdi diş çekmesine dalağını, böbreğini, ciğerini çıkarıp geliyor, vakumluyor böyle. Çok rahat, herkes rahat bir şekilde oğlan kızı böyle anne baba karışık, konu komşu, akraba, talukat, herkes çok rahat bir şekilde seyrediyor değil mi? Ondan sonra da ben derste diyorum ki yavrum ne yapıyorsun, utanmıyor musunuz? Yani erkeklerle niye böyle dans ediyorsunuz, utanmıyor musunuz? E ne var hocam ne bunda diyor. Gerçekten ne var, bir şey yok çünkü her gün evlerinde ondan daha ötesi var.
Öyle olunca gözler alışınca diğer şeyler de alışmaya başlıyor. Onun için Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselam iffet abidesiydi. Peygamber aleyhisselatü vesselam bir gün arkadaşlarıyla otururken böyle kadının bir tanesi deveden aşağı yuvarlanıyor, düşüyor. Peygamber aleyhisselatü vesselam hemen yüzünü çeviriyor böyle. Diyorlar ki, diyorlar ki ya Resulullah, yüzünü çevirmene gerek yok. O kadının dış kıyafetinin altında şalvarı vardı. Dolayısıyla herhangi bir uygunsuz durum ortaya çıkmadı. Resulullah diyor ki ümmetimin kadınlarından böyle dış giysilerinin altına şalvar türü, pantolon türü, kot pantolon değil yalnız, pantolon türü şeyler, tesettür pantolonları giyen kadınlara Allah rahmet etsin diyor. Şimdi yani kadın deveden düşüyor. Aslında yani e, erkekler için yine kaçırılmayacak bir manzara değil mi? Ama aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendi namusunu korumak için ne yapıyor? Gözünü sakındırıyor. Gaddul basar. Gözü kısmak. Gözü kısmak. Peygamber aleyhissalatü vesselam ashabına diyor ki yollarda oturmayın diyor. Yol üzerlerinde, kaldırımlarda oturmayın. Ya Resulallah biz oturmak zorundayız. Yani işimizden dolayı böyle oturmak zorundayız diyorlar. O zaman yolun hakkına riayet edeceksiniz. Ya Resulallah yolun hakkı nedir? Ha, yolun hakkı gözünüzü kısacaksınız. Harama bakmayacaksınız. Yolunu şaşırana yardım edeceksiniz. Mazluma yardım edeceksiniz. Yardıma muhtaç olan insanlara yardım edeceksiniz diyor. İyiliği emredeceksiniz. Kötülükten sakındıracaksınız. Ancak bu şartlarla yolda oturabilirsiniz diyor. Daha sonra Musa aleyhisselam gidiyor. Şuayb aleyhisselam hoş geldin delikanlı diyor. Bu arada diğer kız hemen sofrayı hazırlamış. Buyur delikanlı diyor. Ben diyor koyunlarınızı ücret karşılığında sulamadım. Allah rızası için suladım. Şuayb aleyhisselam peygamber tabi olgun insan. Bak delikanlı diyor. Biz misafire ikram ederiz diyor. Sen bizim misafirimizsin. Biz misafire aç göndermeyiz. Onun için misafire, özellikle uzaktan gelen yabancı misafire karnın aç mı diye sorulmaz. Sofra hemen getirilir, konulur. Yerse yer, yemezse yemez. Ama mutlaka önüne hemen sofra konur. İbrahim Aleyhisselam e, misafirleri gelince, melek misafirleri gelince hemen sofrayı hazırlattırıyor değil mi? Sonra öğreniyor ki onlar melek, yemek yemezler. Ama yani böyle bir sünnet vardır işte peygamberlerden. Misafir geldi mi hemen sofra önüne konur. Misafire sorulmaz. Çünkü misafir utanabilir. Karnı açtır, istemeyebilir değil mi? Onun için sofra hazırlanır. Yerse yer, yemezse kaldırılır. Nasıl olsa atılacak hali yok, israf edilecek hali yok elhamdülillah. Daha sonra yenir. Yani Hazreti Musa da oturuyor, güzelce karnını doyuruyor. Çünkü günlerdir aç. Sonra tanışıyorlar falan. Ee, bu arada büyük kızın da tabii canı onunla evlenmek istiyor. O piyasada öyle güvenilir, güçlü bir erkek de yok.
Yani e, İslam alimleri diyorlar ki gelmiş geçmiş insanlar içerisinde en akıllı kimselerden bir tanesi o kızdır diyorlar. Niye? Bakıyor Hazreti Musa'dan anlıyor hemen. Hazreti Musa'nın hem dürüst olduğunu anlıyor hem de güçlü kuvvetli bir delikanlı olduğunu, namuslu olduğunu anlıyor hemen. Baba diyor ücretli tutacakların içinde en hayırlısı budur diyor. Bunu ücretli tutalım diyor. Dolayısıyla e, babası da daha sonra teklif ediyor ve onlar evleniyorlar. Şimdi bakın basit bir yardım. İki tane kızın koyunlarını alıyor ve sulayıveriyor. Basit bir yardım değil mi? Allah karşısında ne yapıyor? Allah bu iyiliğin karşısında Hazreti Musa'ya ne veriyor? Karnı açtı, karnını doyuruyor. Barınacak yeri yoktu, onu barındırıyor. Güvenlikte değildi, ona güvenlik veriyor. Bekardı, üstüne üstlük bir hanım veriyor. Hem de peygamber kızı. Peygamber kızı. Yani aynı anda aynı anda Allah ona e, beklemediği iyilikleri veriyor değil mi? Şimdi e, biz bazen bazı yardımları küçük görürüz. İnsanlara yardım edivermeyiz. Bir Müslümanın arabası bozulmuştur, kakalanması lazım. Hiç umursamayız. Birisi yolda kaza yapmıştır, yaralı vardır, götürülmesi gerekiyor. Hiç umursamayız. Birisi zorlanarak böyle arabayı kakalamaya çalışıyor, üç tekerli arabasını. Yardım etmeyiz. Hatta bir de kornaya basarız böyle. Yolu ihlal ediyor falan diye. Düşünmeyiz. Bir bisikletli geçiyordur, arabamızda böyle saygı duymayız, beklemeyiz. Yani basit bir şey yapsak, birinin su bidonuna yardım ediversek, birinin sepetine yardım ediversek, neyse poşetine yardım ediversek, dolmuştan inerken, otobüsten binerken neyse yardım ediversek, çocuğunu tutuversek, arabasına yardımcı olsak, Allah o yaptığımız basit bir yardımdan dolayı bize nasıl yardım edecek biz bunu bilemeyiz. Nasıl bereketler verecek, nasıl güzellikler verecek biz bunu bilemeyiz. Bakın Hazreti Musa'nın basit bir yardımı ama Allah onun karşılığında büyük mükafatlar veriyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah bazı kullarını özellikle seçer, o kulların işi insanlara yardım etmektir. Yani Allah'ın bazı özel kulları vardır ki Allah onları özel böyle seçmiştir adeta. Kabiliyetler, yetenekler vermiştir. Adamın işi gücü insanların işini görmektir. Gerçekten böyle insanlar vardır değil mi çevremizde? Yani ne olursa yardıma koşar. Herkesin yardımına koşar. İşte onlar ehlullah'tır. Allah'ın böyle ehli olan, Allah'a yakın olan Müslümanlardır onlar. Belki bizde böyle bir kabiliyet olmayabilir ama en azından biz e, insanlara yardım etmeyi kendimize görev bileceğiz. Müslüman da olsa, kafir de olsa, kim olursa olsun onlara yardım etmeye çalışacağız. Belki daha önce anlattım. Geçenlerde gazetelerde falan çıktı. Almanya'da bir Alman delikanlı Müslüman oluyor. Niye Müslüman oldun diye soruyorlar da işte fabrikada beraber çalıştığımız bir Müslüman vardı diyor. Öğle yemeğini benimle paylaşıyordu diyor.
Sonra ben buna hayret ettim diyor. Benimle niye paylaşıyor? Benden ne beklentisi var? Baktım ki hiçbir beklentisi yok. Allah rızası için bunu yapıyormuş ve bu güzel dine ben de gireyim dedim diyor ve Müslüman oldum. Yani bizim yaptığımız yardımın uzantılarının ne olacağını, getirilerinin ne olacağını biz bilemeyiz. Allah belki de çok büyük güzellikler yaratacak, bereketler yaratacak. Onu bilemeyiz. Biz basit bir yardım yaparız ama Allah yarın çocuklarımızda bu yardımın etkisini mükemmel bir şekilde ortaya koyar. Onun için e, yani asıl olan Müslümanda olması gereken özellik yardımseverliktir. Müslüman yardımsever insandır.